Neyi çekeceğim?
Orospu çocuğu.
Edit.
Arındım Efe, arındım.
Ramiye.
Efe arındım.
Sen çek.
Tamam at T P. Gel şöyle.
Zar oynasana bana yüz elli M
Ama bak adam servetini alacak şimdi amına koyayım. Çok konuşma ya.
Yok abi.
Şey çekiyor.
Anasını s**tim bunu bak izle. Ya on kalp orospu çocuğu. Senin
Tıraşı bana, tıraşı bana sıfır tuzak yok.
on altı iken iki tane bizden tornavida yemiş.
Uzak götüne gitsin
Yalpalamış tek başına tek bir camış.
Ha kesti.
Kalamışı kurcalamış. on yedide kavga etmiş. Lavuğun üçte çocuğu varmış. Sonradan öğrenmiş. Kulak kanamış ve kalkamamış. on sekizde aşık olmuş. Yanlış insan kalbi yokmuş.
Ne yaptın sen?
Kilometre yapmış bir tek ondan hasar almış. on dokuzdan sonrasını anlatmaya üşenirmiş.
Direki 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 direki
Saygımı hak etmeyen insanlara göstermişim. Büyüyorum yalan yol verdim.
Ne karışıyorsun adamların şeyine?
Hiçbir şey yokken bile milyonlukmuşum. Farkına geç vardım. Sıkıntısız yaşamakken tek derdim. Kandeli durmuyorken, kral maral bilmiyorken nasıl oldu bu şekil bir sinemaya denk geldik. Oğlanlar olacakların teminatı, bundan artık emin oldum. Tek giderim dostum çünkü tek geldim.
Ananı sikim yarıldım.
Üzgünsem ruhunu sikeyim, sallamıyorum sanma.
Aldı mı?
Üç kuruş beynin var amcık, anlamıyorum sanma.
Alacak mı
Mayan bozuk yazık bunu örtemiyorsun, ne yapsan. Senden bir on tane gelsin anlamı yok asla. Zannettim maharetim yok, gidip duvarlarla paslaştım çocuk gibi hiç usanmadan. Çakılan çiviler yamuk, inan suçlusu da yok. Babam büyük adam büyük olmadan. Düşündüm bir iki kere gerekmiyorken bir sebep, artık affetmiyorum hiç uzatmadan. Yola çıktığım efeli şimdikisi biraz farklı, bozup arif oldum hiç bozulmadan. İnanılmaz yanlışlarımı çok doğru sanmışlığım var. Sevgi istemeyen çok insanı sevmişliğim var. Bunlar efendilikten de değil salmışlığımdan. Artık kaçıyorum eskiden hep savaştığımdan. Kuşkularım azaldılar bunlar merhametle paralel. Neden çekmeye çalıştım ki kıyamete bariyer. Nasıl oldu anlamadım, hep kafamda bere var. Boşu harca birçoğunu çok mühimken seneler.
Öldüm ki.
Arınmasam öldüm. Yine arındım.
Aa kılıç gitti. Kılıcı alamadı. Kılıcı alamadı.
Welcome to the party, party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. Yüz gün boyunca top birde olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki, dostluk baki yok emri vaki. Mermiler havadan like İstanbul Fatih. Mermilerle terapi.
Sokakta bağlantılı ben, ya ben iki kere kestim, ikisini de alamadım.
yedi yüz elli K bayıldım, iki kere kestim.
Ekmek attım orospu çocuğu alsana.
Açlıktan şimdi ölecek. Amına koydum.
Dışı hatta yurt içiyle irtibat halinde. Bu kadar trafik yoktur kekem İstanbul.
Artık teka at amına koydum sana.
Görülmez gündüz görülür polisten beş dakika önce olay mahallinde. Altın kelebekten
Burada kesme ya, niye kesiyorsun?
Al kanka, mal oğlum al.
Amına koyayım ya.
Set beş yüz K zaten aptal orası.
O zaman lazım. Ayıp yaptı.
Vereyim kanka, ikinize de üç tane takviye kask atayım.
Kral bende slash H.
Verdin mi?
Atıyorum bak yine.
Yüz gün boyunca top birde olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki dostluk baki yok emri İstanbul Fatih mermilerle terapi.
Ya çıldırırım he.
Tam kapattım sıra şey yaptım.
Hala hep sananlar var. Herhangi bir cep telefon yok. on iki aranmam var. Turla cesurla motor
Öldü.
Binerken kırdım.
Kalem kırmak için kırmıştım yedi tane sim kartı.
O vagonun önüne geçmen iyi taktik amına koyayım, tutamadım.
Bir buton var ya kanka, vurul.
Hmm, ben de butondan dolayı pot basamıyorum ben.
Fatih'in ordusu gezer atla. Benimkisi X-Max'le. Sağlam sallarsa kim kimi kırarsa ben dişimi kırarım bu göt olanı hassa. Oku ada parsel ve beş bin dönüm arsa. Gezdireyim seni eğer dolaşasın varsa. Sendeki adamın kiliden ekime kadar. Sen ünlüsün abinde top senin kadar. Ben tek gece oturttum her şeyi yalan kızdım bu öyle mi sikime kadar. Bittim mi canım bittiyse tamam siktir git burada var kolpaya radar. Benimle olmayan kazanamaz artık onu da öğretecek hepsine zaman.
Ne?
Amsterdam'dan kok ister bol yakında amcalardan.
Ne ne? Yo.
Ok alacağım dur.
Hadi.
Hazır mısın?
He.
Welcome to the party. Party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. Yüz gün boyunca top birde olmak koluma taktırdı kekem yarım milyona saati. Prada takım haki dostluk.
Ya bu ne şans amına koyayım ya.
Mermiler havadan like
Aşağı düştü de alabildim mi?
Ben de ben de.